Saygıdeğer Göynüklü hemşerilerim. Dün köyümüze bir siyasi parti mensupları gelmiştir. Köyümüzde bir açıklama yapmıştır. Bu konuda ben de bir açıklama gereği duydum. Öncelikle sıcak asfalt konusunda kaleden başlanıp çobanlara yakın bir zamanda girecektir. İçme suyu konusunda sondajımız salınmıştır. İl Özel İdaresi yakın zamanda tahliller geldiğinde şebekemize suyu bağlanacaktır. Altyapı konusunda yüzde doksan altyapımız bitmiştir. yüzde on kalan kısmını yakın bir zamanda tamamlanacaktır. Bu konuda öncelikle devletime, milletvekillerime, Sayın Valime, Sayın Kaymakamıma, İl Genel Meclis üyelerime, özel idare müdürlerime, gö- görevlilere, hepsine köyüm ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun.